Pendik'e doğru ilerliyoruz. Her şey yolunda. Bu böyle harbiden premium gözüküyor. Hayır Emre, ben sizi gidemezsin.
Abi gitmeyin lan. Abi bu adam da gelecek. Kasada gitsin bari.
Biraz ağır laflar attım arkadaşlar. Arkadaşlar kapının önünde bir TOGG bulunuyor. Şimdi bu araçla beraber Emre ile bakıma gidiyoruz. Bakalım TOGG'un bakım masrafları neymiş, hangi kilometrede gidiyormuş hep beraber görmüş olacağız. Hadi videomuz başlıyor. Emre'cim merhaba. Hoş geldin. Geçelim. Şimdi arkadaşlar TOGG'umuzla yola çıkıyoruz. %60 bataryamız ve 246 kilometre menzilimiz var. Şöyle müziği kapatayım. Uzun zaman oldu TOGG'u kullanmayalı. TOGG'u ancak Emre'nin işi düştüğünde kullanıyoruz. Daha önce de bu araçta videosunu çekmiştim ama paylaşmadım. Çok hoşuma gitmedi.
Bursa'ya gitmiş.
Bursa'ya gittik. Çok mükemmel bir deneyim değildi o güncelleme aşaması. Saatlerce bekledik, beni perişan etti Emre.
Hoşuma gitmedi.
Şimdi ise artık arabanın periyodik bakımı gelmiş durumda. Şimdi TOGG'larda 40.000 kilometrede bir bakım mı isteniyor Emre?
40 bin ya da ikinci yıl bakımı diye geçiyor da benim araba 45 bin oldu. Tabii TOGG'un yoğunluğundan dolayı aslında. Yani sıra veremiyorlar. O yüzden bakımı biraz geçti.
Evet. Bakımı geçti.
Yılda da iyi kilometre yapmışız olsa.
Ya normal ya.
Nasıl normal? Hep benim arabaya bindiğiniz için tabii.
Senle beraber aynı anda aldık. Biz 77 binde sattım ben arabayı, Tesla'yı.
Abi Tesla varken de Emre TOGG'la gidelim.
Yani TOGG iyi ya.
Nihat da almasın.
TOGG yerli arabamız o yüzden. Yoksa başka bir derdimiz yok.
Yerli malı yurdun malı. Herkes onu kullanmalı zaten.
Kullanmalı evet. Artık bu araba 3 milyon değerinde. Değil mi? 3 milyon 200 bin lira mıydı aynı konfigürasyonu yaptığımızda?
Aynen bu paketi yani bu arabanın aynı paketini seçersen 3 milyon 400'e mi çıkıyordu? %55'e mi giriyordu? Öyle bir şey var.
Evet.
Ya saçma.
Yeni F'ler çıktı.
Belki görürüz bugün ya.
Onları henüz daha göremedik.
Bugün görürüz belki.
Nasıl kapatıyor onu? Bir ileri bir aşağı mı?
Bir kendine doğru çekiyorsun aşağıya.
Bütün güvenlik sistemlerini kapatıyor mu?
Bir de ileri aşağıya.
Uyarıları sesini kısıyor sadece. Öncelikle İzmit'e varacağız. E5 üzerinden ilerliyorum. Pendik'e gideceğiz. Oradaki servisin hem görüntüsünü sizlere alacağım. Aslında burada merak edilen bence hem servise ödeyeceğimiz ücret hem de bakımda neler yapılacağı beraber görmüş olacağız. T10F'ten çok ümitliydim. Fiyat uygun olsa alır mıydın Emre? Böyle 1.902 milyon bandında olsaydı.
Ya aslında babama düşünüyorduk mesela biz almayı.
He, değil mi?
Hani bir düşündü o da.
Babanın hayaller suya düştü. Babanın arabayı da ben alırdım.
Ama abi sen istediğimiz parayı vermiyorsun ki. Sen ölücü bir adamsın.
Arkadaşlar babasında CHR var.
Eskilerden belki hatırlayan olur.
Bir avuç kumda kaldığımız bir <laughs> video.
Böyle kumda kalmadık. Sen arabanın ortasını batırdın olsan.
Vallahi iyi çıktık oradan. Sağ olsun Roman abilerimiz bizi çıkarmışlardı.
Çek çek çek.
Bak şu an Nihat arıyor. Nihat arasana bir ne diyor bakayım. İnşallah bizi Nihat alır, arabayı bırakacağız. İkame araç vermiyormuş TOGG arkadaşlar. O yüzden geriye bir şekilde döneceğiz. Hiçbir plan yok, bilet falan yok.
Aynen.
Yani biz gene her şey her yerde olduğu gibi tatile de karambole gitmiştik. İşlerimizi de karambole hallediyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Ya kardeşim sen niye bizi meşgul ediyorsun, arıyorsun ya? Arabayı kullanıyor şu an.
Kötü karakter.
Arabayı kullanıyor derken neyle döneceğiniz?
Senle.
Sen ne? Benim arabamın servis ihtiyacı yok. Ben hayatımda servise gitmiyorum. Ama bu adam yüzünden sürekli servisteyim.
Oğlum.
Nihat TOGG ikame araç vermiyormuş. Bak sen bize alacak mısın?
İkame araç var oğlum. Nihat'ın tırı işte ikame araç.
Kanka ben size alamam da inşallah dönerse ama tren var ya tam o servis
Ha?
Ben hayatta trene binmem Nihat.
alanının önünde.
Bak bir şekilde şoförü gönder, sen gel. Evet, Nihat'la da istişaremizi yaptık. Şu anda adaptif hız kontrolünü açtım. Şu durum var. Bugün bir T10F alsanız asistanlar kanka ücretli, gördün mü sen bilmiyorum.
Ama buna da para istiyorlardı zaten galiba. Süresi vardı bunun.
Sana niye verdiler ücretsiz?
Ben çekilişten aldım ya bunu.
He, ilk alanlara mı ücretsiz verdiler?
Belli bir tarihten sonra, tabii belli bir tarihten sonra basmana gerek yok oğlum, duruyor kendi.
Otonom sürüş no... Ya ama sollayacağım ya hani.
Ha. Belli bir tarihten sonrası ücretli, öncesi ücretsiz.
Ha, tamam şimdi oldu. Yakında arkadaşlar bu araçları da Avrupa yollarında göreceğiz. Bakalım Avrupalı müşteriler beğenecek mi? Nasıl tepkiler verecekler? Ben de merak ediyorum. Ama sürüş hissiyatı güzel bir araç. Yani bunu kesinlikle yadsınamaz. Alt takımı, sürme keyfi oldukça yüksek olan bir araç. Eksileri elbette olacak, yeni bir araç. Ama baktığınızda genel olarak yeni açılan bir fabrika için ideal durumda bence. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Yazarsınız. Bence bu arabada en çok geliştirmesi gereken taraf verimliliği. Araç verimlilik olarak zayıf. Şimdi mesela şu anda 1 dakikalık bir sürüş belki 3 kilometre ama 30 yakıyoruz. Bakalım bu yakıt ne olacak? Hatta bir gün zaten iki araba peş peşe giderek bir yakıt kıyaslaması da yapacağım. Verimliliği iyileştirilebilse müthiş derecede menzillere ulaşabilecek durumu var. Bataryası çok büyük çünkü. Biz ilerleyelim. Tekrar görüntü açarız. Şimdi İzmit'in merkezine girdik. Bu arada yakıt 18 olmuş. İzmit'in merkezinden bir şekilde çıkacağız inşallah. Şöyle bir bakalım. Togg da cidden büyük bir araba yani. Alışmanız lazım yola sığdırmanız için. İzmit'te karmaşık tabii ki. Buradan İzmit'teki arkadaşlarımıza, Kocaeli'deki arkadaşlarımıza selam olsun. Biz yolculuğumuza devam ediyoruz. Tekrar otobanımıza bağlandık. Herhangi bir yakıt düşüncesi olmadan gaza basıyorum. Ama TOGG'u böyle kullanmak kesinlikle keyifli ya. Hani ara hızlanmalar, o torku hissetmek, rejenerasyon da güzel çalışıyor. Mesela BYD'ye göre müthiş çalışıyor. BYD'nin rejenerasyonu hiç çalışmıyordu. O konularda bu şu an çok keyif veriyor bana. Hafif yağmur çiseliyor. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle arkadan itişli bir aracı bindiğinizde anlık tepkilerden kaçınmanız lazım. Çünkü kaymaya meyilli oluyor elektrikli araçlar. 2 tonluk bir aracı kaydırdığınızda da kontrol etmek oldukça zor olabilir. O yüzden tedbirli olmak gerekiyor. Tabii Emre de korkmaması için.
Mutlu musun Emre? Arabayı bana verdiğin için.
Mutsuzum. Yok ya.
Hiç hissettirmiyor. Burası zaten neydi? 130 artı %10 143. Şu anda hız sınırlarına gidiyorum. Onda sıkıntı yok. Ama araba Emre cidden sessiz bir araba. Bak bu arabaya öyle hani laf söyleyemezsin ya. Bu arabaya kimse gürültülü diyemez abi.
Zaten
Ya bir de ben hep şunu düşünüyorum. Bu araba ilk kez üretilen bir araç. Yani bunu unutmamak lazım. Bak şu anda rüzgarlı bir havadayız. Yağmurlu bir havadayız. Bu aldığı rüzgar sesi normal yani şu anda.
tabii canım, bir de 145 ile gidiyorsun.
Evet. İçeride fırtınalar kopmuyor arkadaşlar. Şimdi iyi de öldür, hakkını yeme. Eksilere de artılarına her şeyine bahsetmemiz lazım.
Süspansiyon olarak
Süspansiyon zaten güzel ya. Bu araba diyorum ya sadece gaz pedalında eksi var. Bunu hep söylüyorum. Çünkü gazla arabayı net bir şekilde yönetemiyorum. Normalde gaz pedalı çok daha hassas olur. Bıraktığın anda hop rejen girer. Bunda bak bırakıyorsun geç giriyor. Bundan hep bahsediyorum.
tepkisi biraz farklı ya.
Evet. Yani bunun gaz pedalı değişecek abi.
Ama
Onunla beraber arabayı çok daha emin ol stabil kullanacaksın.
şey yapmışlar. T10F'te falan biraz daha farklıymış gaz tepkimesi.
Bir görmek lazım. Ben daha sürmedim ama
Varsa belki süreriz ya Ozan.
inşallah yani bizim orada test aracını değil de gerçekten TOGG'dan test aracı olarak sürmemiz lazım. Ki net bir şekilde aracı algılayabilelim. Ben sürüş hislerime güveniyorum. O aracı deneyimlemek istiyorum. Bak 160'tan sonra sesi artıyor ciddi anlamda. Bazı araçlarda şöyledir mesela 140'tan sonra ses hep aynı kalır. Bunda öyle değil. Artık bağırma hissiyatım oluşuyor. Ya o da ilerleyen zamanda çözülebilecek şeyler. Bunlar tabii ki daha ön cama, yan camlara çift cam gelmesi lazım. Ön cama geliştirilmiş bir ön cam da gelmesi gerekiyor. Ya fikirler değişecek. Diyorum ya ilk araba. İlk arabada çok iyi bir seviyede şu anda. Evet arkadaşlar biz Pendik'e doğru ilerliyoruz. %44 şarjımız kalmış. 152 kilometre menzil sunuyor. Her şey yolunda.
Şeyde otomatik rejen falan diye bir muhabbet var.
Sensörle algılıyor aslında. Şu durum var. Önde bir araç olmadığında aracı salacak. Daha az rejen yapacak.
Kapatıyor.
Böylece akışla beraber yakıtı dengeleyecek. Ama önde bir araba atladığında rejeni fullleyecek. Bu şu anda aslında çoğu araçta var. Mercedes kullanıyor. Tesla'da da şu anda var. Mesela Tesla'nın önünde bir araç olmadığında rejen yapıyor. Az yapıyor. Bir araç atladığı anda rejeni kesinlikle fazlalaştırıyor. Hatta durma noktasında o mesafeyi koruyacak seviyeye getiriyor. Bunda da o gelecektir. Basit bir sistem zaten aslında çarpışma önleyicinin sensörünü kullanarak bunlara da gelir o güncellemeyle.
Ama sadece
Güzel. Biz devam edelim arkadaşlar. %42 bataryamız ve şu anda 22.8 bir yakıtımız var.
Kaybettim hep, rahat uyumayın. Sabrettim bu gece Kendimi mahvettim. Bir beni koy yerine.
Şimdi servis için dönüş gerçekleştiriyoruz. Buradan, burası neydi ya? Ünlü bir köprüydü. İçmeler Köprüsü müydü burası? Tuzla'nın meşhur köprülerinden. Herkes otobüse biner bunun altından. Yeni bir Mercedes'e vurmuş gözüküyor transporter. Aynayı kırmış. Geçmiş olsun. 50 bin lira, 60 bin lira. Oo, bayağı da vurmuş ya. Onun çamurluğu vurmuş.
Mercedes'e ne olmuş? Aynayı kırmış.
Evet.
Oo.
Oo, boydan boya.
Yan tarafı sökmüş.
Geçmiş olsun. Vallahi çok da maşallah araba güzelmiş ama nazar değmiş diyelim. Biz şimdi arabayı bırakacağız ama kemer aç olmadığı için nasıl döneceğimizi Sakarya'ya düşünüyoruz. Sakarya'da servis yok mu peki Emre?
Yok.
Peki şunu soracağım. Arabaya ne yapacaklarmış, bilgin var mı? Hı.
Benim bir polen filtresi, hidrolik yağ.
Balatalar bakacak. Tamam.
Bunlar var. Başka da bir şey yok yani. Çok da bir işleri yok.
Değişen bir şey olmayacak mı? Polen değişecek. Hidrolik yağ değişecek mi?
Bakacaklar işte, kontrol edecekler.
Yine bir togg. Togg'larda şöyle bir şey var. Dururken dörtlüler böyle yanıyor. Sinyal verdiğinde kayarak sinyal veriyor. Şimdi sağa doğru sinyal vermek istiyorum. TOGG'un çünkü tabelasını gördük. Evet, bakalım giriş nasıl. Bu taraf servis tarafıdır diye düşünüyorum.
Aynen, ben de şurada bir yere çekmiştim.
Böyle aşağısı mı önüyor Emre sence?
Kanka şunun arkasına çeksen. Onlar zaten alıyor. Bak şurada biri var ya.
Her yer togg.
Yukarıda da var. Ama gerçi burası bir de teslimat noktası. Şeyi gördün mü?
Bunlar hep ikinci el araçlar.
Ayder. İş.
Aa, hayır işte evet. Onu görüyorum hep ya. Şimdi aracımızı şöyle P'ye alalım. El frenini çekti. Bir bakalım arkadaşlar duruma. Şimdi tabii o kadar geldik yol. Yakıt değerinden bahsetmem lazım. 1 saat 5 dakikadır yoldaymışız. Şöyle 90 km yol gelmişti ve 21 ortalamayla. Şimdi biz bir kayıt işlemlerine bakalım. Evet, şimdi kayıt oluşturacağız bakalım. Öncelikle telefonu randevu almayı unutmayın. Bizi şimdi bekleme salonuna gönderdiler. Yine aksesuarlar bulunuyor. Ev şarjörü 220 volt.
Şeyden atarsın ya. Bu evrak falan yazıyor değil mi onun üstünde neler değişiyor, ne oluyor?
Evet, SUV'den uzun. Arkadaşlar videomuza güzel bir katkı oldu. T10F'i de canlı bir şekilde görmüş olduk. Oldukça uzun bir araç.
Şey de değişmiş oluyor.
Evet, kapı kolu değişmiş. Ben bu kadar büyük beklemiyordum.
Bunun da Skoda Superb gibi açılması da 10 numara ha.
Evet, fastback şeklinde.
Güzel.
Ama şey D segmenti gibi araba ya. C değil bu araba. Ben böyle Egea boyutlarında falan bekliyordum. Alakası yok.
Bayağı uzun.
Skoda Superb'e çok yani yakın.
Benziyor.
Uzun şey de uzun.
Boyutları benziyor.
Evet.
Çok geniş.
Güzel araba.
Arkadaşlar kamerada tam yansımıyor ama size büyük bir araç olduğunu rahat söyleyebilirim. Tasarım valla beklediğimden iyi çıktı. Şöyle bir tam kareye almaya çalışıyorum. Umarım en yakın zamanda test ederiz. Jantları, duruşu. İçeride zaten aynı. İçerinin çok fazla bir önemi yok.
Bunu koymuş ya?
Farklı bir tasarım yapmışlar. Yakında X'e de o gelir. Güncellemeyle bu panjura geçerler. Öbür panjur eski gösteriyor arabayı. Evet, şöyle bir görüntü almış olalım. Sizlere hızlı bir şekilde durumu anlatayım. Araçta polen filtresi ve fren hidroliği değişecekmiş. 40.000 kilometre ya da 2 yıl doldurduğunuzda aracınızı getirmeniz gerekiyor. 8.424 lira bir ücreti bulunuyormuş. Herhangi bir pazarlık bulunmuyormuş arkadaşlar. Aslında arkadaşımız güzelce anlattı ama bunu kayda almak istediğimde sesinin duyulmasını istemedi. O yüzden ben sizlere bu şekilde anlatıyorum. Genel kontroller yapılacak. Yağ değişimi dediğim gibi. Burada iki parçada değişim olacak. Bir fren hidroliği yağı, bir de polen filtreleri. Bunları değiştirdikten sonra geri kalanı tamamen kontrolden ibaret oluyor. 40 binde bir bakıma gelmeniz gerekiyor. 80 binde de buna benzer bir bakım olacak. Bakımda şu anda sıra var. O yüzden mesela şu anda cuma bırakıyoruz. Pazartesi, salıya dahi sarkabilir dediler. Bakalım neler olacak göreceğiz. İkame araç verilmiyor. Evet, kontinental lastiklerle gelmiş. Daha güzel lastikler ya.
Güzel hastayı koydu. Benim lastik gitti.
Benim arabanın lastikleri sıfıra indi ya.
Farklı bir tasarım varmış ya.
Kanka güzel ama
Kapılar çok yüksek mesela. Dev gibi kapı yapmışlar. Camlar küçük, kapılar yüksek.
bak arkayı biraz daha yükseltseydi daha iyi olmaz mı?
Proporsiyonları farklı.
Biraz aşağıda kalmış sanki. Şuraya falan çıksaydı.
Normal ya. Sedan ya sonuçta.
Çok güzel olmuş hacı.
Ha?
Senin dediğin gibi olursa bunu normal çocuk bagajdan bir şey alıp koyamaz ya.
Ya bu hali ideal Emre.
Zaten senin su aracı işte hatta ondan yüksek de bunu bagaj açtığın zaman.
Ama buna binen de SUV'dan eksik kalmaz onu söyleyeyim. Yerden yüksek bayağı bir.
Ama su aracında şu kapı açılma şeylerini bunda öldürmüşler herhalde. Bak maç bir yerden sonrası bu kapı kaldırma değmez. Bunlar da değiyor ama.
Güzel güzel. Vallahi çok hoşuma gitti. Farklı bir araba olmuş.
Bence bu daha güzel.
Güzel.
Ama dediğin gibi abi Superb'ye çok benziyor. Farların yapısı falan da benziyor yani.
Her şeyiyle benziyor. O ebat olarak da benziyor daha çok.
Evet evet. Ebat kesin benziyor.
Uzun.
Uzun uzun.
Menzil de uzun uzun bunlar.
600, 620 mi?
620.
30 mu?
623.
Bu böyle harbiden premium gözüküyor.
Anahtar yok ki bakabilelim. Arabalar kaldı ama.
İçeriden izin alın. Arkadaşlar eşlik ederse bakın. Ben buna izin veremiyorum.
Kendi aracım mı?
Bir şey yok ki. He, takipçi arkadaşlarmış bak. Okuldan çıkmışlar. <laughs> Merhaba abi diyor. Şimdi arkadaşlar artık kendi imkanlarımızla bir şekilde Sakarya'ya dönmemiz gerekiyor. Bundan sonra macera başlıyor. Buraya kadar iyiydi. Gaz ayağımızın altındaydı artık. Bundan sonra gaz kimin ayağında belli değil. Evet, bizi direkt bıraktılar. Marmaray arıyoruz şimdi. Arkadaşlar çantamı taktım. Liselilerle beraber gidiyoruz. Onlar da okuldan çıkmışlar.
Bunu enseden indirdim mi?
Aynen ayarladım.
En son ensesinde gidiyordu.
Ayarladım. Şimdi Nihat bizi bekliyor ama biz burada yemek yiyoruz. Beni sıcak yatağımdan kaldırıp bana yedirdiğine bakar mısın? Arkadaşlar zorla otobüse bindik. Ya ben otobüse koşuyorum gel bin diye. Bu adam hala çay içiyor. 200'e bindik. Bu İzmit'e kadar gidiyor ama biz Dilovası'na ineceğiz.
Alsana bizi.
Arkadaşlar Nihat'a laf söyledik. Biraz ağır laflar, o yüzden almıyor arabaya. Önce bıraktı gitti, otostop çekiyorduk.
Lan başka bir tura gel, otostop çekeceğim ben gel.
Vallahi şu plaka, pastanın plakası ne?
Ver lan o 06.
06 mı o ya? Bizi yine bıraktı gitti arkadaşlar.
Kanka bir intihar ya arabadan. Sana diyorum. Dur şu tırcıya bakalım diye. <laughs> Körfez'e kadar götürecekti adam bize.
Niye binmediniz lan?
Ben biliyordum.
Sen kornaya bastın.
Körfez'e. Gel dedim, orada da bir çekeriz ya.
Kornaya bastı.
Gel gel dedi. <laughs> Yine almadı. Oğlum alsana be.
Arkadaşlar beni almıyor, Emre'yi alıyor. Emre ben sizi gidemezsin Emre. Hayır Emre. Ben sizi gidemezsin.
Tamam gitmiyoruz ya. Abi bu adam da gelecek. Tamam şu kasada gitsin bari.
Biraz ağır laflar yaptım arkadaşlar.
Geliyorsan gel.
Kasada gitsin.
Oğlum bin de gidelim. İşim var. Adam bekliyor. Bak sen gelmiyorsun.
Tamam ben geliyorum abi. Dur kanka sen.
Oğlum bak gitmeyin. Ben otostopla çekemem.
Ben sana araba göndereceğim, gidiyoruz.
Sikerler. <laughs>
Sakarya'ya gidelim. Ben seni almaya geleceğim.
Tamam çantayı götürürüm. Çanta önemli değil. O gelmiyor bak. Gelmiyor bak. Gelmiyor.
Gel gel gel.
Üçüncü basamak.
Ya bu nasıl bir insan? Bizi ne güzel götürecekti Körfez'e kadar.
Ya vallahi Renault Kangoo yeni 0 kilometreydi ya.
Ben
Alakası yok.
ne siktir etti?
Adam zorla almak istedi lan. Ben gitmeyelim dedim, o gelin gelin yaptı.
Ben dedim binelim diye. Körfez'e kadar gideriz dedim, bir daha çekeriz. O diyor ki dur diyor dayı şu tırcıya bakalım diyor.
<laughs>
Adama ne koymuştur ha? Beni tercih etmediler, tırcıyı tercih ettiler.
Aynen. Ama abi 2 dakikada geldi Emre.
Yok mu ya?
Daha hiç otostop bile çekmedik ha. Hemen durdu bak çocuk.
Aynen aynen, hiç çekmediniz ya.
Lan hemen durdu hemen.
Abi kardeşin çekiyor otostop ha. Farkında mısın?
Vallahi Emre'ye hemen durduk.
Emre gitti dedin ha. Bastı gitti dedin ha. Ya şunu bak, şunu aldığım bak biraz sonra indirebilirim ha.
Biz mi?
Kanka bu ağır şeyler söyledi senin hakkında zaten de.
Ben bunu kesinlikle şey yapmıyorum da sana ayıp olur ondan döndüm.
Ben dedim Nihat'ın şeye kadar geldik işte.
Evet, sonunda Sakarya'ya geldik.
Ne o?
Emre gene izahat veriyor amirine.
GF'ye kadar. Ondan sonra oradan Nihat'ı aldı bizi. Aha. Adapazarı'na gireceğiz. Sen ne abi?
Evet, bugün bilmem kaçıncı vasıtamızla beraber.
Şu emniyet kemerini tak ya, saygısız sürücü.
Ben mi sürüyorum oğlum, sen sürüyorsun.
Olsun, sen de bir sürücü.
Evet arkadaşlar, o meşhur Fiorino'dayız. Aynı oturma pozisyonundayız. Yine ben arkadayım. Cam filmleri iyice renk atmış Nihat.
He?
50 liraya mı yaptırdınız cam filmlerini?
Kanka ama daha iyi oldu.
Renk atmışlar bildiğin. Sepya tonunda geçmişler.
Daha güzel oldu.
Abi araban olacak, 4 teker olacak, Tofaş olacak, gene araban olacak. Bak ben o kadar diyorum size. 4 teker olsun da çatısı olsun.
Bu kadar otostop çektik be.
Ne zorluklar çektik harbiden. Evet, Nihat yine 4000 devir. Ama bu araba hala diptir yani Nihat. Kaç kilometrede?
96.
96 binde. Direksiyonu biraz yemişsiniz, o var.
O videoda var mı ki şeyi ya?
Ney?
Kilometresi.
Var var.
Yemişsiniz derken harbiden de ağzınızla mı yediniz oğlum bunları, ne yaptınız?
Mesleki deformasyon oldu.
Arkadaşlar artık videomuzu sonlandırıyoruz. Birçok araç değiştirerek Sakarya'ya vardık. Emre de yakında aracını teslim alacak. Eğer ki bu video editlenmeden önce teslim almışsa sizlere belgesini eklerim. Ama değişik şeylerde bahsettik, fiyattan bahsettik. Aklınıza bir şey takılırsa lütfen yazın. Şu an dikkatimi dağıtıyor kornaya basarak. Başka videolarda, başka araçlarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Bu videodan sonra çok saçım ağrımış.